Günün en zinde saatleri. Enerjimiz, keyfimiz yerinde. O zaman bir an önce hazırlanıp yola çıkalım. İçimizi açacak yeni mekanlar, maharetli hanımlar ve hayatımızı kolaylaştıracak küçük bilgiler bizi bekliyor. Yeniliklerle dolu bir iyi fikir daha başlıyor. Hoş geldiniz. Hayal gücünün ve yaratıcılığın sınırı yok. Baksanıza, bebeğin ilk dişi nasıl da şirin muma, bebek ayakları sabuna, kelebekler şekere dönüşmüş. Bu patiklerin ve kuş evlerinin içi ise şekerleme dolu. Bütün bunlar Dilşah Akova'nın hayal dünyasından çıkmış. Önceleri sadece bebeğini mutlu edecek küçük ve şirin birkaç obje tasarlamış. Ama sonra hobi olarak girdiği bu dünya onun işi olmuş.
Oğlumun ilk yaş partisiyle aslında ben bu yeni renkli dünyayla tanıştım. Burada aradığım, yapmak istediğim, hayal ettiğim birçok şeyi bulamadım. Bunun üzerine internet üzerinden yurt dışında neler yapılıyor onları araştırdım. Araştırırken çok farklı, çok orijinal şeyler yapılabileceğini fark ettim. İlk başta yaptığım şeylerle tabii şu an yaptığım şeyler arasında çok ciddi bir fark var. Gerekli malzemeler, gerekli aletleri temin ettikten sonra yavaş yavaş şu anki profesyonel haline geldi. Ve oğlumun 2 yaş partisinde tam istediğim konsepti yakalayabildim.
Dilşah Hanım ilhamını bebeklerden alıyor. O yüzden her şey büyükleri kıskandıracak kadar minik ve sevimli. Doğum günü partisinden peri masalına dönüşen bu yolculuğu soruyoruz.
Aslında doğum günlerini hazırlarken tamamen çocukların istekleri doğrultusunda biz gidiyoruz. Arada benim müşterilerim anneler ama anneler arada sadece elçiler. Asıl bizim hedefimiz o çocukların istedikleri dünyayı, o ortamı yaratabilmek. Burada sevdikleri bir karakter olabilir, çok sevdikleri bir nesne olabilir, çok sevdikleri yemek veya bir tatlı bile olabilir konseptimiz.
Örneğin masa ortası süslemeleri olarak böyle küçük tamirci aletleri ve tamirci çantası hazırladık. Bunlar aynı zamanda çocuklara birer de hediyelikti. Orada da öyle bir ortam yaratmak önemli. Bunun dışında bir şeker büfesi kurulumumuz oldu. Bunları da doldurabilmeleri için şu şekilde külahlar koyduk. Ve hediyelik olarak yine çocukların çok sevdiği küçük baloncuk kutuları yaptık.
Burası mis kokulu bir bölüm. Mumdan kurabiyeler, şekerlemeler, pastalar. İnsan bunları alıp yemek istiyor. Dilşah Hanım, düğün ve kınalar için el aynaları, lavanta bohçaları, minik kahve değirmenleri ve fincanların bulunduğu otantik bir seri de hazırlamış. Yeni doğan bir bebeğe hoş geldin demek, onun ilk dişini, ilk yaşını kutlamak için daha güzel ne yapılabilir ki? İnsan yeter ki hayal etsin.